Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hurma bahçemize geldik. Daha doğrusu tek başıma halledeceğim bu bahçeyi. Traktörümüzle bugün gübre taşıdım. Hurmalarımızın gübrelemesini yapacağım. Hayvan, gördüğünüz gibi hayvan gübresi var burada. Bakın. Birazı çuvallarda, birazı da böyle humayın içinde. Küçük romokla getirdim ki buraya daha rahat girebilsin diye. Bakın. Böyle yanmış hayvan gübresi. Çok da yanmış değil zaten. Bakın buraya hemen bir tanesini açtım. Bu şekilde taç iz düşüm noktasına döktüm gübremizi. Hurmalarımız bu şekilde. Bunlar bu sene 3 yaşındalar. Bakın. Buraya sürmedik. Sadece ot vardı. Ot mücadelesini gerçekleştirdik. Onun dışında herhangi bu yazında zaten <clears throat> herhangi bir şey yapmadık. Sadece ot mücadelesini görmüş olduk. Malum bu sene bilindiği gibi bütün Türkiye genelinde sinek vurması oldu. Çoğu bahçelerde zarar görmüş oldu. Herkese geçmiş olsun diyelim. Gerçekten zarar büyük. Bizim bu sene hurmalarda fazla yoktu zaten. <clears throat> Biz maksat almak değildi. Biz ağacımızı büyütmek ve genişletmekti. Hani açmaktı biraz. Bakın üstünde var bak. Şöyle. Yani herkes bakın sinek vurması işte. Türkiye genelinde sinek vurması olduğu için çiftçimiz zarar gördü. Bugün bunların komple gübrelemesini gerçekleştireceğim. Hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi. Kışın verelim ki ağaçlarımız o gübreyi tam anlamıyla alabilsin. Toprağımız organik miktarı artsın ve ağaçlarımız organik gübreyle beslenmiş olsun. Normalde toprak altı falan vesaire gübreleri biz kullanmıyoruz. Eğer normal Avrupa gübresi kullanmak gerekiyorsa da biz bunları kışın vermiyoruz zaten. Kışın alınabilirlik şey olmadığı için o gübrelerin <clears throat> Yıkanıp toprakta gittiği için biz hayvan gübresini koyuyoruz ki zaten hayvan gübresi üstünden yağmur kar geçecek ki anca toprağa işleyebilecek. Ama diğer gübreleri biz kesinlikle kullanmıyoruz. Dediğim gibi 3 yaşında bir hurma bahçemiz. Goble tarzı yaptık biz bunları. Bakın. Arazimiz düz zaten. Yani bu aylarda bu hayvan gübresi konulma şansı varsa verilmesi gerekiyor tabii ki. Önceliğimiz hayvan gübresinden yana. Çünkü bütün faydalı bakteriler, vitaminler hepsi hayvan gübresinde mevcut zaten. Toprağımızı da organik miktarını çoğaltmış oluyoruz. Diğer türlü gübrelerle toprağımızı çoraklaşmış oluyor. Onun için önceliğimiz zaten her zamanki gibi hayvan gübresi. Şimdi bunları bir etrafına komple yaymasını gerçekleştireceğim. İşte taç izim noktasına dökeceğim. Eğer biz buralara dökersek ağaçta kurt, hayvan gübresi kurt yapabilir. Onun için tam bu orta noktalara koymayacağım. Koysam bile hani kurt yapmasa bile buralarda duracağı için gübre nemli olacak. Nemli olduğu için de burası kök boğaz çürüklüğüne neden olma şansı yüksek. Ağaç kurur. Onun için biz her zaman taç izim noktasına bunu dökmüş olacağız. Şimdi çuvalımızı ağacımızın dibine dökelim. Şöyle bir keselim önce. Şimdi bunu komple dökeceğiz arkadaşlar. Etrafına güzelce yayalım. Böyle. Evet. Bir taneyi komple bunun üzerine, bunun taç iz düşüm noktasına dökmüş olduk. Şöyle kürekle de biraz yaydırabiliriz biz bunu. Ayağımızla şu an böyle yapalım. Bakın şöyle taç izim noktasında zaten kılcal kökler burada olduğu için ağacımız otomatikman oradan almış olacak. Evet. Tamam. Bizim gübrelememiz bu şekilde. Diğerlerinde zaten bunlar çuvallı olduğu için çuvalla döküyorum. Diğerleri de zaten açık gübrede altında. Onu da kürek kürek etraflarına dökmüş olacağız. Aralarda traktörle dolaşacağız.
Evet. Böyle komple taç hizasına yayıyoruz arkadaşlar. Kürekle. Bunu nasıl ayarlıyoruz, ne kadar olacağını göz kararı olacak şekilde biz bunu yayıyoruz. Yani hayvan gübresinin zararı yok. Lakin yaş vermemek gerekiyor. Yaş verilirse zaten ağacımızı yakar. İşte kurt oluşumu olur. Yani vesaire, bütün hepsi olur yani. Ağaçlarımız hastalanır. Onun için yanmış hayvan gübresi kullanmak en iyisi. Şöyle. Evet. Komple böyle yaydırdık. Olması gereken de bu zaten. Şunu da atalım. Böyle sallı sollu bunu attık. Şimdi bunu atacağız. O şekilde gidiyorum. Bize bu gübre aşağı yukarı bunun içindeki, zaten diğerlerini de çuvallarını da indirdim. Bu gübre buraya yetecek. Biz buranın organik miktarını, işte toprak tahlilini vesaire hepsinin şeyini yapmıştık, toprak tahlilini zaten. Sonuca göre de uygulama yapıyoruz. Çok az bir şey toprak organik miktarı az bir şey düşük. Onun dışında hepsi normal. Ve gübre verip daha da arttırmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, hurmalarımızın gübrelemesini yaptım. Gördüğünüz gibi taç izim noktalarına döktüm. Bakın hepsi bu şekilde. Çok da güzel oldu. Bakın aşağı doğru.
Şimdi organik miktarı çok çok düşük yerlerde ise komple tarlaya yaymak gerekiyor. Bizim burada organik miktar o kadar yani kötü değil zaten. İyi organik miktar. Biz sadece diplerine koymuş olduk. Bakın böyle bu tarafa doğru yettirmeye çalıştım. Bazısına biraz fazla, bazısına birazcık az gelmiş olabilir ama genellikle hepsine böyle iyi iyi vermeyi yaptım. Bakın. Aynen. Bu tarafa doğru. Bakın. Bunlar Trabzon hurmasının <clears throat> buruk olan arkadaşlar. Hacıya cinsi. Sanırsam videonun sonunda söylemedik herhalde tam olarak. Bari sonunda söyleyelim aklımıza gelmişken. Bakın. Gayet de güzel oldu. Bakın. Buna da geçelim son olarak.